Oziman video başlat bir anda. Oyuna geçip de o silahı alırsa savaşmak sonun hep ruhunda. Zaferse bize gelir hem de sonunda.
Arkadaşlar hepiniz Oziman videoya hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber yine Valorant'tayız. Nedense çok sardık Valorant'ı. Herhalde yavaş yavaş elimizde alışınca oyun iyice hoşumuza gitmeye başladı.
Hiçbir şey ne değer ne kimse.
Yanımızda da çok kıymetli Ardacan ve Mevlüt var. Dostlar sizler de hoş geldiniz. Arkadaşlar bu sefer normal bir şey oynamıyoruz. Biraz eğlence modu olsun dedik. Kartopu diye bir mod var. Onu oynuyoruz. Herkes birbirine kartopu makinalarıyla saldırıyor. Bu sıcak havalarda iyi gelir, içinizi serinletir dedik. Bruh.
Ha.
Kendi bruh efektimi de kendim yaparım. Kimseye ihtiyaç duymam.
Biz gidelim o halde.
Evet.
Şimdi Lego'nun elinde Deli Pop bıçak var, tamam mı? Diyor adama bak bu Deli Pop, bu da Lollipop yapıyor, ağzına veriyor.
Ne kadar komik.
Tepki veremedim çünkü gülmekten öldüm can.
Tövbe estağfirullah, tövbe estağfirullah, tövbe estağfirullah.
Komik ama değil mi?
Oh. Top kafamda patladı.
Abi üçlü. Ne oluyor lan?
Öldüyken vurdum, ölüyken vurdum.
Aa.
Aa, paten verdi, uçuyorum.
Paten olayı güzel burada ya. Oğlum bana ne sıkıyorsun?
Bu Deli Pop, bu da Lollipop falan. Komik. <laughs>
Abi portalın yanına gidelim. Orada hediye kutuları çıkıyor.
Portal. Neden böyle portal? Derdini söyle.
Kafamı yedim ya.
Aa, ödüller sınırsız değilmiş.
Seri atış ver bana. Tarayacağım adamları. Aa! Kartopları havada çarpışıyor şu an.
Adamın adı benim o ya. Oo, benim o. Kimseye vermem, benim o, benim o.
Ananı satayım.
Ya adamla bıçaklaşıyoruz. Şerefsiz vurdu beni ya. Oo, çok güzel bir şey verdi bana. Büyüyen top dedi. Aa, candan bahsediyor. Aa.
Abi ya çok komik.
<laughs> Bence senin lollipop esprinden daha iyi.
Ya gerçek. Oyunu bırak.
<laughs>
Ya.
Düşman silindi. Toprağa dön.
Kim var ya?
Üçü yerde.
Ha, Osman abi taşımacılık.
Ya bu büyüyen topu kaybetmek istemiyorum ya. Kaybettim.
Abi bıç yedim ya.
Uy.
Canlı aynı anda bıç yemişiz.
Beyler şu oyunda da yenilmeyelim ya.
Abi portalın yanına geldim ben. Çok şanslıyım. Gel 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 toplan. Anlamız.
Aha.
Aa. <clears throat> Seri atış geldi.
Aha bela attım. Abi savaşta bak bela attım.
Rakip öldürüldü.
Yerden 5 tane şey aldım. Hepsini kaybettim.
Aga be. Hadi 35-35. Hadi beyler.
10 öldürme kaldı.
Of.
Aa, kötü oldu. Bizim Brimstone duruyor olduğu yerde.
5 öldürme kaldı. Cypher silindi.
Patrick.
Bir öldürme kaldı.
Oy.
Ama sonuncuyu da ben vurdum.
Orada.
<clears throat> Aga be, kartopu da güzel gidiyordu.
Abi bence şöyle yap. İki maç arasında hurdacı sesini koy.
<laughs> Niye hurdacı sesi?
Çok hoşuma gidiyor. Hurdacı.
Hurdacı gel hurdacı.
Karşılaşma bulundu.
O zaman tam buraya hurdacı.
Bu Lollipop, Deli Pop'un daha farklı bir anlatışı var. Onu yapsam daha komik olabilir.
Can, şansını bence fazla zorluyor gibisin ama.
Bir daha deneyebilir.
İlk kill'i ben aldım.
Hadi. Hadi.
Ondanız kapattım.
<laughs> Bıçaktan kaçanın kaşığı kırılsın.
O bu bu kendi.
Görüşürüz.
Oy.
Portal A site'da.
Biri gitti.
Oy. Gel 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 gel. Hazır gaza da gelmişim.
Bay bay.
Oy bir tane daha. Oy bir tane daha.
Mid'de iki kişi var.
Ya.
Osman abi önce adamı mı vursan sanki?
Ha ulan o adam.
Biz adamla kapışıyoruz. Osman abi orada buzlar kırıyor.
İyi uykular.
Sen yorulma diye. Sen gül diye yaptım.
Ben
3.
Ya.
öldüm direkt.
Bu büyüyen top çok iyiymiş ya.
Ya kardeş.
Aha anan avradım var mı dedi.
<laughs>
Aha büyüyen top. Aha kafama kulağıma yedim.
Ya bu nasıl daha önce vurabilir? Evet, sevdim ya. Ananı.
Aa. Ulan ben adamı koca topla vuramadım. Adam beni. Ay ay. Oy.
Acıdı mı?
Acıdı mı?
<laughs> Ya.
Düşman yerde.
Adamlar beni base'inde 3 kişi birleştiler.
Voltran mı oluşturdular?
<laughs>
Evet.
Ya 1 milyon şey vuramıyorum.
Ya bu ne oğlum, adam tek atıyor gördüğü gibi.
Bizim Kayo bana sıkıyor.
Anasına kaydı.
Bay bay.
Bak bu daha komikti.
Kayo. Anana Kayo.
3.
3.
Aha vurdum.
Oy ağzına vurdum ağzına. Aha. Beyler biraz kill alın ya.
Abi bu oyunda ne kadar çok iyi oynuyorsan normal oyunda o kadar kötü oynuyorsun.
Hayda, Oziman'a diz.
Aa.
<laughs>
Bak şimdi buraya hüzünlü müzik girdi şu anda.
Abi bunu deyip 3 kill ardı ardına aldım. Oh, bunu deyip 4 kill ardı ardına aldım.
Demek ki sen de kötü oynuyorsun.
10 öldürme kaldı.
Olabilir.
Rakibi onu öldürmek kaldı.
Oo. Karşı Viper zeki bu arada, çok güzel vuruyor.
Al sana panzehir.
Tam öyle derken Viper'ı vurdum. Neredesiniz lan?
5
Osman abi middeler
Aha.
öldürme kaldı.
gel.
Ya yine bela atacaksın ya.
Daha 3 kesin ne belası.
Ananı arkadan.
Uy. 48-48 hadi.
Bir öldürme kaldı.
Ah, bıçak atacak.
Aga be.
Şerefsizliktir ya. Ben de bıçak atacak.
Aga be.
Şerefsizliktir bu.
Neyse hayırlısı olsun.
Tamam, attım ben bıçağımı.
Hayırlısı olsun.
Aha, ben bir kişi daha vurdum.
Kilde birinci olduk en azından. Arkadaşlar izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Görmüş olduğunuz gibi bu da böyle modda eğlenceli, keyifli. Sizler de arkadaşlarınızla oynayabilirsiniz. Dostlar sizlere de çok teşekkür ederim. Bir galibiyet, bir mağlubiyet ama bozgun da ucu ucuna ya. 50'ye 48. Hatta şöyle skor tablosuna da bir bakacak olursam şovumu da yapmak adına yani 17 kere adam vurup 6 kere ölmek de bence gayet iyi arkadaşlar. İzlediğiniz için çok teşekkür ederiz.
Osman abi.
Dostlar size de çok teşekkür ederim katılım gösterdiğiniz için. Kendinize de
Discord.
Ne demek?
çok iyi bakın.
Discord.
Abone olup like atmayı ve Discord sunucumuza da katılmayı unutmayın. Kendinize de çok iyi bakın. Öpüldünüz. Bay bay.
Merhaba, hoş geldin gene. Gelen geri dönmüyor eve. Gel bir de bizi dene, hem de bir neşe. Adını yazdırır hem de girişe. Oziman video başlat bir anda.